Sayın Valim, değerli milletvekilim, Varlık Fonu'nun Sayın Genel Müdürü, değerli Yönetim Kurulu Başkanım, çok kıymetli belediye başkanlarımız ve değerli protokol <coughs> ve Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Muhaciriyle, Sünnisiyle ve Alevisiyle desen desen, nakış nakış ve ilmek ilmek Anadolu'ya renk vermiş ama nihayetinde bir olmuş, birlikte olmuş, bu güzel sancağın altında Türk milleti olmuş, Türk milletini var etmiş, birlik ve beraberliğin gücünü Turhal'dan bütün Türkiye'ye haykırmış, güzeller güzeli Turhallı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <coughs> Yaklaşık bin yıldır bu coğrafyada Anadolu'yu vatan yapmak uğruna her renkten, her mezhepten, her değer yargısından gelip İslam'ın doğrularında birleşip aynı istikamete doğru kararlılıkla yürüyen güzel ve necip bir milletin evlatlarıyız. Geride bıraktığımız bin yıllık süre içerisinde nice siyasi zaferi de ardımızda bıraktık. Bu topraklarda on yedinci bağımsız Türk devletini kurabilmek adına, bu toprakları önümüzdeki bin yıla da taşıyabilmek adına, bu topraklara vatan mührünü vurabilmek adına nice siyasi zaferlerde nice şehitler verdik. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada siyasi zaferler kadar ekonomik zaferlere ihtiyacımız olduğunu da hepimiz görüyoruz, işitiyoruz ve bizzat yaşıyoruz. Şimdi birlik ve beraberlikten bahsettik. İşte geride bıraktığımız bin yıldaki bütün siyasi zaferlerimizin arkasında yatan gerçek, bu toplumun hangi kökten gelmiş olursa olsun, hangi köyden, hangi mezhepten gelmiş olursa olsun birlik ve beraberlik duygusunu ön plana çıkartıp aynı iman çizgisinde buluşması ve birleşmesidir. Siyasi zaferler için nasıl bir birlik ve beraberlik duygusuna ihtiyacımız varsa, ekonomik zaferler için de aynı birlik, beraberlik ve fedakarlık duygusuna ihtiyacımız var. Şimdi şükürler olsun ki Tokat'ta Allah nasip etti bu dönem, daha öncesinde de elbette vardı. Bu birlik ve beraberlik duygusunu, Tokat'ın kalkınması için bu birlik ve beraberlik duygusunu ön plana çıkaran bir siyasi kadroya sahibiz.
Şükürler olsun Sayın Valimiz çiftçi dostu, tarım dostu ve gecesini gündüzüne katmak suretiyle Tokat'ta çiftçinin ve tarımın ekonomik hamlesini hayata geçirmek için mücadele veriyor. Siyasilerimiz, değerli milletvekillerimiz ve diğer mülki idare amirlerimizin her birisi şükürler olsun ki Tokat'ın hayrına olan her konuda hiçbir siyasi kompleks duygusu içerisinde olmaksızın aramızdaki siyasi rekabeti bir husumete dönüştürmek için aynı olgunluk ve vakar içerisinde birlikte hareket edebiliyor. Şimdi bu birlik ve beraberlik duygusuyla muhtaç olduğumuz ekonomik kalkınmayı hayata geçirmek için daha çok çalışacağımız bir dönemin içerisindeyiz. Bunun için ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekiliyim. Tüm siyasi partilerimizin değerli yöneticileri ve milletvekillerinin aynı fedakarlığı, hatta çok daha fazlasını göstereceğinden zerre kadar şüphe duymuyorum. Biz Tokat'ın, Tokatlı'nın ve bu güzel ve necip milletin hayrına olan her konuda elimizi taşın altına koymaktan çekinmeyeceğiz ve her türlü fedakarlığı göstermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle bugün Turhal ekonomisinin <clears throat> yaklaşık bir asırdır temel taşı olan Turhal Şeker Fabrikası'nı seksen altıncı kampanyasında sizlerle buluştuk ve buna vesile olan Turhal Şeker Fabrikası'nı inşallah ve inanıyoruz çok daha yüksek bir çıtaya taşıyacak ve seksen yıldır buradan rızkını ve nafakasını arayan Kazova'nın güzeller güzeli insanını tatmin edecek bir yönetim anlayışıyla Turhal Şeker Fabrikası'nı şaha kaldıracak olan değerli Hüseyin Akay'a, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hüseyin Akay'a ve tüm çalışma arkadaşlarına ve bu fabrikayı var eden, rahmeti Rahman'a intikal etmiş, emek vermiş, mesaisini harcamış, ömrünü harcamış ve bugün yine büyük fedakarlıklarla burada adeta bir milli kalkınma nöbeti tutan tüm işçi kardeşlerimize, emekçi kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Bugün teşrifleriyle bizleri onurlandıran sayın protokole ve bütün hemşerilerimize ayrı ayrı tek tek şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.